Ah, Sayın Bakanım. Allah, sözler <clears throat> boğazda düğümleniyor. Çocuklara ne söyleyeceğimizi inan bazen insan bulamıyor. Önce sözlerime sağlık ekibimize, daha sonra özveriyle bu takımı yalnız bırakmak istemeyen takım kaptanımız Cedi'ye ve daha sonra da herkese milyonların huzurunda ne kadar teşekkür etsek azdır. Bizim burada çok konuşmamız doğru olmaz Sayın Bakanım. Biz sadece kendimizi federasyon olarak buranın bir parçası olduğumuz için kendimizi şanslı hissediyoruz. Sadece başta Sayın Cumhurbaşkanımız, sizler, milyonlar bu çocukları yalnız bırakmadığınız için şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu çocuklar her şeyi hak ediyorlar. Milyonları mutluluğa boğdular. İnşallah pazar günü de başka bir mutluluğa boğarlar. İyi ki varlar diyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Evet, teşekkür ederiz. 12 dev adamı tebrik ediyoruz. Ben daha önceki röportajlarda da söylemiştim 12 dev adam uyanıyor diye. Müthiş bir uyanış var. Tam bir takım, savaşan bir takım. Yunanistan'ı sahadan sildiler. Müthiş bir tempo, müthiş bir özveri. Tabii Cedi Osman'ın özverisi, sağlık ekibinin çabaları, hocamızın, Ergin Hoca'nın müthiş bir taktik ustalığı ve müthiş bir sonuç. Milletimizi sevindiren, milyonları sevindiren 12 dev adamı tebrik ediyoruz. Yürekten kutluyoruz. Ama daha işimiz bitmedi. Ben inanıyorum ki yine burada pazar günü şampiyon olacaklar. Tüm Türkiye'yi, tüm milletimizi sevindirecekler. Sayın Cumhurbaşkanımıza Türk basketboluna, Türk sporuna verdiği destekler nedeniyle teşekkür ediyoruz. Basketbol Gelişim Merkezi'nden tutun da milli takımın her türlü konusunda destek verdiği için de teşekkür ediyoruz. Seyircimiz geldi, onları tebrik ediyoruz. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden gelen seyirciyi tebrik ediyoruz. Ülkemizden gelen seyircileri tebrik ediyoruz. Milletçe güzel bir akşam bize yaşattılar. Alperen'e, Cedi Osman'a, bugün müthiş oynayan Ercan'a ve diğer oyunculara tebriklerimi sunuyorum. Hayırlı olsun diyoruz ama bu yetmez, şampiyon olmak istiyoruz. 24 yıl önce final oynamıştık 2001'de. Biz şampiyonluk istiyoruz. İnşallah bu takım da hak ediyor. Bu takımı da yürekten alkışlıyoruz. Ruhlarıyla, savaşmalarıyla, heyecanlarıyla bizim milletimize böyle bir takım yakışır. Onları da yürekten tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun.